Arkadaşlar merhaba. Şu an elimde Osmanlı döneminden kalma harf devrimine ait 1926 tarihli. Tabi şu hicri takvimine göre mi onu tam bilmiyorum. 100 para var şu anda. Hobi olarak aldım. Güzel. Eski paralara zaafım var. Şu 100 para diye geçiyor. Şu 1926, yani kaç yıllık para, bayağı solmuş. Bu da 10 para olması lazım. Şu ay yıldızı da var üzerinde. Bu da manda gözü diye geçiyormuş herhalde. Şöyle çevirelim bakalım. Bu da şuradaki zaten 2. Bu da 5 miydi, 0 mıydı? 25. Bunu tam hatırlayamadım şu anda. Ya 20 ya da 25 olması lazım. Rakamı şu an unuttum. Şöyle arkası da böyle. Evet, burada tarihi var. 1927. Bir de şöyle 1241 yılın parası var. Bu 5 kuruş. Evet, doğru. Bu da bu 5 idi. Bu muydu? Pardon, bu. Evet, o zaman bu 20 para. Evet. Bu 20 para. Evet, bu da 5 kuruş. Evet. Çok iyi kondisyonda. Arkasına bakalım. Çok pahalı değil bunlar zaten. Bulunabiliyor. Mesela örnek vereyim. Şu para. Pardon, şu. Şimdi bunların katalog değerleri var. Kitaba göre. Kitapları var bunların. Bunların değerleri yazıyor. Bu mesela tertemizi 5 dolar civarında. Ben de aşağı yukarı o fiyatı aldım. Yani 100, 120, 130 lira. Kondisyon iyi olduğu için ben de 5 dolara aldım. Yani normalde daha bunun temizi o fiyata alınması lazım. Tabii ki aldığım kişi de ekmek yiyor. 30-40 lira. O kadar da olacak yani. 2 paket sigarası yani. Güzel duruşu var. Yani şöyle bir yazı düşünsene. Kaç yıl önce yazılmış. Şu para elinde duruyor yani.
Müthiş. Para aldıkça video çekmeye çalışacağım. Eğer isterseniz en azından bir iki yorum atarsanız sevinirim. Evet. Bu da böyle. Müthiş. Evet. Şurada tarih yazıyor. Bak 1, 2, şu 4, 1241. Ama hicri takvimine göre mi normal tarihe mi onu aklımda değil şu anda. Evet, bu kadar. Teşekkürler.